Aşk ölmez. Duygular hüküm sürer dünyasında insanların. Ejderhalar ve yıldızlar göklerde uçar zorlanmadan. Zamanı gelmişse etkili sözler yumuşatır yürekleri. Cennetimsi köşelerde güzelleşir müziğin dili. Dostluk hiç bu kadar gerekli değildi bizim için. Şefkatli eller sihirli değnekleri sallasın. Hoşgörü için kıvranan dünya değişmeli. Sevgi koroları ölümsüz şarkıları söylemeli. Sevgi limandır en tutkulu arzular için. Karşısında hazırdır savaşa uğursuzun. Adem'le Havva'nın yazgısı belli değil mi? Yine de her şeye karşın sevgi yarışın galibi.